Arkadaşlar merhaba. Çağrı Merkezi Yönetim 2 dersimizin 9. haftasına girmiş bulunmaktayız. Dokümanları sisteme yükledim. Şimdi bunlar hakkında kısaca açıklamalarda bulunalım. Sistemde zaten okuduğunuzda anlayabileceğiniz konular. Şimdi en son bilgi yönetim süreçleri kısmında kalmıştık. Şimdi bilgi yönetimi, bilgi edinimi, bilginin depolanması, dağıtılması, yorumlanması ve bilginin uygulanması aşamalarından oluşan çok boyutlu sosyal bir süreçtir. Bilgi yönetimi uygulamaları birey ve gruplar arası ağ ve etkileşimleri içerdikleri için birer sosyal sistem niteliği taşımaktadır. Yani bilginin en uygun şekilde kullanımının sağlanması arkadaşlar. Şimdi bilgi yönetim sürecimize baktığımız zaman şekilde bilginin edinimiyle başlanılması, daha sonra bilginin depolanması, daha sonra bilginin dağılımı, bilginin yorumlanması, bilginin uygulanması ve tekrar bilgi edinimine geri dönüşüm yapılması. Yani sürekli bir birbirini etkileyen bir sistem sürecinde bu bilginin yönetim sürecinin gerçekleştirilmesi arkadaşlar. Şimdi bilgi edinimi içsel ve dışsal araştırmalarda çevresel değişimlere yönelik veri ve enformasyonun edinilmesine ve bu veri ve enformasyonu ortaya çıkarabilmek için çeşitli tekniklerin kullanılmasını içermektedir. Yani bilginin bir toparlanması, edinmesi. Bilgi edinimi içsel bilgi edinimi ve dışsal bilgi edinimi olarak ikiye ayrılmakta. Mevcut teknoloji ve bu teknolojiyi geliştirenleri anlama, tecrübe yoluyla öğrenme, denemelerde bulunma, sürekli süreç iyileştirme ve eleştirel yaklaşım ile meydana gelmektedir içsel bilgi edinimi. Dışsal bilgi edinimi ise kurum içi kurum dışı diyoruz ya arkadaşlar. İşte konferanslarda, fuarlara, eğitim programlarına katılma, danışman kullanımı, ekonomik ve sosyal ve teknolojik eğilimlerin izlenmesi, müşteri ve rakiplerin takibi ve diğer işletmelerle işbirliği, stratejik ittifakların kurulması gibi süreçleri kapsamaktadır. Şimdi bilginin depolanması, bilginin yalnızca değerlendirilmesi değil, aynı zamanda gelecekte tekrar kullanımında mümkün kılınması sağlanmaktadır. İşletmeler içsel ve dışsal olarak edindikleri bilgiyi hafızalarında depolar. İşletmenin hafızası kavramı bir işletmenin ömrü boyunca edindiği veri ve enformasyonun toplamının işletme karar ve uygulamalarında kullanılabilmesi için depolanması ile ilgili olup, yani enformasyon teknolojisi ve sistemleri, iç prosedür, süreçler ve rutinler, ortak bir misyon ve işletme kültürü gibi unsurların birleşiminden oluşmaktadır.
Yani bilgiyi depo altına alınması. Tamam, bu bilgisayar sistemi üzerinde olabilir. İşte prosedürler, tebliğlerde olabilir. İç tüzüklerde olabilir. Yani yazılı hale getirilebilir. Bilginin dağıtılması da arkadaşlar işletme dahilinde doğru bilginin doğru kişiye en kısa zamanda sağlanabilmesi için gerçekleştirilen uygulama, sistem ve süreçlerin tümünü ifade etmektedir. Şimdi işletme içinde bilgi farklı kanallar aracılığıyla dağıtılabilir. Bunlar işte yazılı iletişim, eğitim programları, konferans, seminer. Bunun gibi farklı kanallarla işte internet, e-mail, WhatsApp bu sağlanabilir. Şimdi bilginin yorumlanması işletme içine yayılan enformasyonun işlenerek ona ortak bir yorum verilmesi süreci olup enformasyona verilen bir anlam çevirisi olarak da tanımlanabilmektedir. Ya burada amaç bilginin herkes tarafından doğru bir şekilde anlanması, yani anlanabilmesi ve yorumlanabilmesi. Tamam arkadaşlar. Daha sonra bilginin uygulanması. Yani en sonunda bu verilen bilginin yorumlanması, doğru bir şekilde anlanabilmesi, tamam. Doğru bir şekilde algıladıktan, anladıktan sonra da bunun uygulanmaya konması. Yani bilgi yönetimi sürecinin nihai hedefi ve çıktısıdır. Bilgi ancak uygulandığı ve değerlendirildiği ölçüde fayda sağlamaktadır. Şimdi bilgi yönetimi araçlarımız var. Bunlar neler? İşte bilgisayarlar. Bunları okursunuz. İnternet kullandığınız. İntranet var arkadaşlar. Yani intranet kısaca internet teknolojisinin yalnızca işletme içerisinde kullanılmak üzere uygulanmasıdır. İşte yazılımlar, bilgisayar yazılımları, işte yani komutlar, ifadeler, programlar, çağrı merkezinde kullanılan bilgi kaynakları ve türleri. Şimdi bu bilgi kaynakları ve türleri iki farklı ekip tarafından kullanılmaktadır. Bu ekipler biri müşteri çağrılarını karşılayan ya da dış aramalar yapan ekipler, operasyonlar. Diğeri de ekiplerin müşteriyle temaslarında maksimum performans çıkarmasını sağlamaya yönelik çalışan destek kadrolardır. Yani bunlar da kalite ekipleri, finans, bilgi teknolojileri, insan kaynakları gibi. Şimdi çağrı merkezinde bilginin en yoğun ve hızlı bir şekilde kullanıldığı ekipler müşteri çağrılarını alan ekiplerdir. Bu ekipler de çağrının türüne ya da yapılan işe göre birkaç bölüme ayrılır. İşte inbound gelen çağrılar, outbound giden çağrılar, back office operasyonları.
Söz konusu ekipleri operasyonlarda yer alan müşteri temsilcileri müşteriyle görüşme esnasında kısıtlı sürelerde aynı anda aşağıdaki konularda faaliyette bulunurlar. Bunlardan birkaçı işte müşterinin talep ettiği işlemi kendi bilgisayar ekranlarında gerekli programları kullanarak gerçekleştirir. İşte müşteriyi arayarak bir ürün ya da hizmetin satışını gerçekleştirmeye çalışır. Diğerlerini okursunuz. Şimdi çağrı merkezlerinde çağrıları karşılayan operasyonlarda bilgi yönetiminin temel aracı internet uygulamalarının bir türü olan bilgi portalıdır. İşletmelerde bilgi portalı zaman zaman farklı isimler alabilmektedir arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bilgi portalına baktığımız zaman çağrı merkezi operasyonlarının çağrı sırasında müşteriye bilgi vermek amacıyla kullandıkları tüm bilgiler portal üzerinde konsolide edilmiştir. Çağrı merkezlerine farklı konularda bilgiler içeren birden fazla bilgi portalı söz konusu olabilir. Bu durumda müşteri temsilcisi çağrı sırasında bu birbirinden farklı bilgi portallarına ait <clears throat> sayfalar arasında gezinmek zorunda kalacakları için zaman kaybetmeleri, çağrı süresinin gereksiz bir şekilde uzaması, aradıkları bilgiyi bulamamaları gibi problemlerle karşılaşabilirler. Bu durum çağrı sırasında verilen hizmetin kalitesini olumsuz bir yönde etkileyerek müşteri memnuniyetsizliğine yol açabilir. Bu nedenle müşteri temsilcisinin çağrı sırasında kullanmaları gereken tüm bilgilerin tek bir portal üzerinde konsolide edilmesi oldukça önemlidir. Yani bilgi portalı birden fazla sayfaları bir bütün olarak müşteri temsilcisine gösterip müşteriye daha hızlı işlem sunulmasını sağlamaktadır. Diğeri internet siteleri var arkadaşlar. Öyle. Operasyonlar çağrı sırasında bir diğer bilgi kaynağı olarak kurumsal müşterinin internet sitelerini de kullanabilirler. Ancak burada dikkat edilmesi gereken birkaç nokta var. Ne bunlar? Kurumsal müşterinin internet sitesi ile operasyonlarının kullanıldığı bilgi portalı birbirinden farklı hedef kitleler için dizayn edilmiştir. İnternet sitesi doğrudan işletmenin müşterilerinin kullanımına yönelik bir alan iken bilgi portalı müşteri temsilcisinin kullanımına açık bir alandır. O nedenle bilgi portalında müşteri temsilcilerine yönelik internet sitesinde hiç bulunmayacak bilgiler, uyarı ve hatırlatmalar bulunabilir. Diğeri içerik olarak bilgi portalı internet sitesinde kapsadığı için ilk andan itibaren bilgi portalını kullanmak müşteri temsilcisine zaman kazandırabilir. Bunu yine okursunuz. Şimdi çağrı merkezlerinde başarılı bilgi yönetimi için kritik noktalar. Bunlar arkadaşlar yani çağrı merkezinde bilgi yönetimi sürecinin başarılı olmasını sağlayan ya da başarısızlığına neden olan üç temel yapı söz konusudur. Bunlar teknoloji, kültür ve süreçtir.
Yani teknoloji arkadaşlar, teknoloji ne kadar güncel bir şekilde kullanılırsa arkadaşlar bilgi yönetimi o kadar verimli olur. Diğeri kültür, yani işletmenin inanç ve değer sistemi ve yerleşik kurallarıdır. İşletme kültürü yeni yönetim uygulamalarının benimsenmesi ve uygulanması açısından önem taşımaktadır. Şimdi her işletme kültürü farklıdır. İşletme kültürünün rahat adapte olabileceği bir bilgi yönetim süreci gerçekleştirilirse bu bilginin dağıtımını ve uygulanmasını daha kolay hale getirecektir. Şimdi bilgi yönetim ekibinin sorumlulukları var arkadaşlar. Bunlardan birkaçını değinelim. Kültür nezdinde değerlendirirsek. İşte çağrı merkezi operasyonlarının kullandığı bilgi kaynaklarında yer alan bilginin güncel kalmasını sağlamak, buna yönelik gerektiğinde ilgili bölümleri alarm üretmek, yani ikazda bulunmak, işte müşteri temsilcilerden gelen soruları karşılamak, bilgi portalı kullanımı takip ederek kullanımının artması ile ilgili gerekli çalışmaları gerçekleştirmek. Bu gibi bilgileri var. Bunları okursunuz. Ve sonuncusu hani bilgi kritik noktalar bilgi yönetimi için. Teknoloji dedik, kültür dedik. Sonuncusu da süreç. İşletmenin diğer sistemleriyle uyumlu ve işletme kültürünü destekleyen standartlardır. Çağrı merkezlerinde çoğunlukla kullanılan bilgi portalının bilgiyle beslenmesi ve içerikler ile ilgili müşteri temsilcilerinden gelecek soruların yanıtlanması için birden fazla birimin yer alacağı bir sürecin işletilmesi gerekecektir. Bilgi yönetiminin uzmanları tarafından sistematik bilgi süreçlerinin tanımlanması ve bilgi sağlayıcıları ile kullanıcılar arasında yakın ortaklığın oluşturulması gerekmektedir. Yani teknoloji, tamam, kültür ve bunların bir bütün olarak sürdürülmesini sağlayan, uyumlu bir şekilde sürdürülmesini sağlayan süreç işlemleri. Şimdi arkadaşlar bu hafta bu kadar yeterli. Birkaç kere okuyun. Anlayacağınız konular olur da yine sormak istediğiniz bir şey olursa mail yoluyla ya da YouTube kanalındaki videonun altına sosyal medyadan sorunuzu sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.